Erkal Erten'le saha dışına hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Erkal Erten hoş geldin. Nasılsın?
Sağ ol Göktuğ'cum, hoş bulduk. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Hafta güzel geçti. Hepimiz açısından öyle umut ediyorum ben.
Yani Fenerbahçe açısından pek öyle geçmedi. Ama onun dışında herkes için güzel geçti.
Aynen öyle. Sen de tabii yine gündem, sahanın dışındaki tüm gündemler sende. Çok güzel başlıkların var. İstersen başlayalım. Entrika dolu muhteşem bir hikayemiz var. Top sende abi, buyur.
Evet.
Seni dinliyoruz.
Yani Göktuğ'cum, spor severler de belki takip ediyordur. Spor Gecesi diye bir programımız var. 360 TV'de biliyorsun yayınlanıyor bu.
Evet.
Yaklaşık Gökhan Dinç ve Haluk Yürekli 3 yıldan beri bu programı aralıksız yapıyorlar. Tam 3 yıldan beri.
Evet.
Ve görüntü olmayan, yalakalık olmayan, sululuk olmayan, saçma sapan şeyler olmayan, gerçekten tutarlı ve güzel bir program.
Bilmeyenler için ekranda. Aynen.
Ben de zaman zaman seyrediyorum. En son yayınlarını geçen hafta seyrettim. Pazar günü saat 11.30'da. Bu arkadaşların özel hayatlarını bilmezsen hangi takımı tuttuğunu bile anlayamazsın yani. O kadar tarafsız yayın yapıyorlar. Ve Gökhan Dinç dedi ki programın sonunda, şimdi dedi size ismini veremeyeceğim bir Fenerbahçeli futbolcuyla Kadıköy'de bir otelin lobisinde 4 kişi beraber yaptığımız bir sohbetin notlarını anlatacağım dedi. Tabii ki o futbolcu kadro dışı kalmasın diye kim olduğunu söylemeyeceğim ve asla tüyo vermeyeceğim dedi. Ama benim anladığım kadarıyla hani ben seyircilere şöyle bir tüyo değil de bir ön bilgi vereyim. Muhtemelen %90 yabancı oyuncu. Çünkü hiçbir Türk oyuncu <laughs> bunları söyleyemez. Ve muhtemelen de yine sohbetten anladığım kadarıyla defansta oynayan bir yabancı oyuncu. Gökhan Dinç bu sohbette var. Bu futbolcu var ve iki kişi daha var. Bu futbolcu arkadaş, Fenerbahçeli futbolcu Ali Koç'tan bahsediyor. Diyor ki Ali Koç başkan gibi değil, taraftar gibi.
Evet.
Ali Koç antrenman sahasına 15-16 kişiyle beraber geliyor. Antrenman sahasının ortasına o hafta kötü oynayan futbolcuları tek tek çağırıp fırçalıyor. Beni de çağırdı.
Bu gerçek mi? Gerçek mi bu?
Beni de çağırdı. Futbolcunun anlattıkları bunlar. Beni de çağırdı ve bana bu kadar para veriyorum. Niye bu kadar hata yapıyorsun dedi. Ben de ona bu ilk defa mı başınıza geliyor? Bir futbolcuya çok para verip o futbolcunun hata yapması dedim.
Ve beni fırçaladı.
Ve artık oynayamıyor mu yoksa? Kim o? <laughs> Hepimiz merak ettik.
İsim yok, yok, isim yok. Yani tahmin etmek de çok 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 zor değil. Bir taraftar futboldan hiç anlamıyor. Bütün büyük dağları, küçük dağları ben yarattım havasında. Ben de bu tip konuşmalar yaptım. Bu çok şaşırtıcıydı benim için. Bir başkan böyle davranmaz diyor. Ve Erol Bulut'a geliyor. Hoca bir sistem oturtmadı, oturtamadı. Çok kötü oynadığımız bir maçtan sonra bile bize ya bravo çok iyi oynadınız diyor. Diyor ve yani
Bunu Gökhan Dinç diyor değil mi yayında? Bunu Gökhan Dinç yayında anlatıyor.
bahsettiği
Başını kaçıranlar için devam edelim.
evet Gökhan Dinç, futbolcu ve iki kişi daha.
Gökhan Dinç yayında bunları anlatıyor.
Kadıköy'de bir otel lobisi.
Evet. Evet.
Muhtemelen kalamışlar, tahmin ettiğim bir otel lobisi.
Evet.
Gökhan Dinç tabii ki adını vermedi futbolcunun ve bunları anlattı.
Sonuç.
Ve 3 gün sonra 3 yıldır süren bu program sona erdirildi. Gökhan Dinç ve Haluk Yürekli teşekkür edip yayından ayrıldılar.
Şimdi başlığımıza geri geldik.
Şimdi,
Yani Ali Koç'u eleştirildi ve bu bir kovulma sebebi oldu diyor muyuz abi?
evet. Şimdi bu bir gazetecilik başarısı bir kere. Bir Fenerbahçeli futbolcuyla birebir bunları şahitli olarak konuşmak ve ekrana getirebilmek bir gazetecilik başarısı. Ama maalesef siyasette de olduğu gibi sporda da yani habercilik başarısı yapanlar cezalandırılıyor. Ve
Abi benzer bir durum, lafını kesiyorum, benzer bir durum A Spor ekranlarında Serkan Korkmaz'ın başına geldi. Geçen sezon itibariyle bir evvelki sezon Ali Koç hakkında bir takım eleştirileri vardı. Ve bu eleştiriler üst düzeye çıktı dendi. Hatta Ali Koç Fenerbahçe TV'de A Spor yani muhabirler toplantısı yaptığında A Spor'u almadı. Haber müdürüydü Serkan Korkmaz o zaman ve onları kabul etmedi Fenerbahçe TV açıklamalarından ayrıcalıklı tuttu onları. Ve akabinde Serkan Korkmaz'ın bir el çektirme operasyonuyla değişik bir programa kattılar. Bu da buna benzer bir durum galiba.
bu daha sert çünkü bu arkadaşların işlerine son verildi. Yani Türkiye'nin en büyük reklam vereni doğal olarak bir güç temsil ediyor, bir gücü temsil ediyor. Ha, bu bir tesadüf diyen 3-5 kişi çıkar mı bilmiyorum. Yani 3 yıldır süren programın Ali Koç eleştirisinden sonra yayından kalkması tesadüf diyen birileri var mıdır içimizde bilmiyorum. Ama bence tesadüf değil. Bu tabii çok üzücü bir şey. Yani bu arkadaşlar işsiz bırakıldı. Neden? Bir habercilik yaptılar diye, kendi meslekleriyle ilgili kimsenin alamadığı bir bilgiyi alıp orada paylaştılar diye. Yani demokrat geçinen, kendine bir takım sıfatlar yükleyen Ali Koç'un tavrıdır. Ha, bunu Ali Koç mu yaptı? Telefonu açıp konuştu. Hayır. Tabii ki hayır. Ama onun yanındakiler uygun bir dille ilgili kanalı arayıp gerekli mesajları vermiştir. Bunun böyle olmadığını inanmak artık çocuklar bile inanmaz açıkçası.
Doğrudur abi.
Çok düşündürücü, üzücü. Şimdi ben nasıl kızayım Ahmet Çakar'a çıkıp şaklabanlık yapıyor, Abdülkerim'e, işte bilmem Sinan Engin'e. Adamlar ekmek parası için kardeşim, o şaklabanlığı ekmek parası için yapıyor.
Doğru.
Şaklabanlığı onun için yapıyor. Yani o şaklabanlığı yapmayanların sonu işte buyurun Serkan Korkmaz, Haluk Yürekli, Gökhan Dinç gibi. Şu anda kendilerine program yapacak muhtemelen yeni bir kanal arıyorlar. Yani bu adamlardan hani sen hep diyorsun ya, ya niye basın toplantısında teknik direktörlere kontra soru sorulamıyor diye.
Evet abi.
Nasıl sorulsun? O muhabir işsiz mi kalsın?
Görev.
Nasıl sorulsun?
Aynen öyle abi. Şimdi hazır Fenerbahçe'den konuşurken sana Fenerbahçe'den devam etmeni isteyeceğim, rica edeceğim. Erol Bulut ve Emre Belezoğlu ikilisi hakkında geliyor konu başlığımız. Ne diyorsun abi?
Yani abi Erol Bulut'la ilgili işte istifa hashtagleri, rekorlar kuruyor vesaire. Birincisi Fenerbahçe şampiyonluk yarışının içindedir. 3 puan 15 maç kala komik bir puan farkıdır. Bu hashtaglerin sebebi transfer sonrası ve devre arası transferlerle yaratılan olağanüstü bir takım havasının beklentilerinin yüksek tutulmasıdır. Yoksa Fenerbahçe şampiyonluk yarışının içindedir. Erol Bulut niye istifa etsin? Erol Bulut istifa edecekse Emre Belezoğlu da istifa etmelidir. Çünkü bu takımı kuran kim?
Etmeli midir?
Bu takımı da bu transferleri yapan kim Göktuğ?
Emre Belezoğlu sportif direktör. Erol Hoca'yı da getirdi.
Değil mi? Gökhan Gönül gibi, Caner Erkin gibi keşfedilmemiş yetenekleri bulup çıkartan
<laughs>
şey gibi, neydi o Galatasaray'dan aldıkları Sinan mıydı sağ açık?
Sinan Gümüş.
Bu yetenekleri Sinan Gümüş gibi bunları Mert Hakanları bulup çıkartan Emre'nin suçu yok mu bu kadronun oluşmasında? Kadro mühendisliği yapan Emre çok mu suçsuz? Hadi onu da geçtim.
Yani
Ne diyorlar? Futbolcular hocayı takmıyor. Peki taktırtmak durumunda olan Erol Bulut kadar Emre Belezoğlu değil mi? Sportif direktörün görev tanımının içerisinde bu yok mu sence?
%100 öyle.
Yani takımdaki birlik ve beraberliği sağlamak, motivasyonu arttırmak, bunlar sportif direktörün görevi değil mi? Hocanın görevi teknik işlerdir. O zaman
Şimdi
Evet.
Evet devam et abi. Devam et, devam et, devam et.
Yani Erol Bulut istifa edip kovulacaksa, ettirilecekse o zaman Emre Belezoğlu da kovulmalıdır. Çünkü ikisi de bu kadroyu, hatta daha da enteresanını söyleyeyim. Erol Bulut'u getiren kimdir?
Kimdir?
Emre'dir tabii ki. Ali Koç ve Emre'dir.
Ya onu söyledik zaten biraz önce.
Yani bütün bu mühendisliği yapan, yani bütün bu binayı yapan, bina yıkılınca bunun mühendisliğini yapan bu inşaatın sahibidir.
Peki
Bütün eser onun eseridir.
Emre'yi oraya getiren esas ihaleyi alan inşaatın sahibi, büyük patron Emre'yi de oraya getirdi neticesinde. Onun buradaki suç oranını sorayım sana o zaman. Yani böyle bir sıkıntı varsa bir kovulma, istifa.
Ya ortada bir başarısızlık yok. Ortada bir başarısızlık yok.
Yani sen Ali Koç'u bu kısımda Ali Koç, Emre Belezoğlu, Erol Bulut üçgeninde Ali Koç'u daha masum görüyorsun. Daha başarılı görüyorsun.
Hayır. Yani başarı, ortada bir başarısızlık yok dedim. Başarı var demedim zaten.
Okey.
Bir futbol takımına her sene 20 futbolcu transfer ediliyorsa başkanından kapıdaki güvenlik görevlisine kadar herkes bir kendini sorgulamalıdır bir kere. Yani taraftar da dahil olmak kaydıyla, sosyal medyada dahil olmak kaydıyla. Yani ortada bir başarısızlık olduğu kesin. Ne demek ya? 23 futbolcu alınmış bu sene. 23 futbolcu. Bu ne demek? Hani geçen sene hiç transfer yapılmaz.
İşte başkan geçen sene de aldı.
Geçen sene hiç transfer yapılmaz. Hadi anlarım. Ya ondan evvelki sene 15 tane, ondan evvelki sene 16 tane. Tabii ki baştan aşağı bir hatalar zinciri var. Esas bu sene Fenerbahçe şampiyon olamazsa bak neler olacak o zaman seyret pandomimi sen. Maddi ve manevi neler olacak? O zaman gör. Ama şu anda
Onu zaten hep beraber bekliyoruz.
Erol Bulut'un istifasını istemek çok saçma. O camiayı veya o kadroyu derleyip toparlamak, hani eski tabirle abilik görevi Emre'ye aittir. Demek ki Emre bu işi yapmıyor. Yani ne demek yok Caner Erkin takmıyor, Mert Hakan takmıyor, Gökhan Gönül takmıyor.
Demek ki
O zaman Erol Bulut'u getirmeyecektiniz, Arsene Wenger'i getirecektiniz başına bu kadronun.
aynen öyle. O zaman da Emre Belözoğlu'nu kimse takmayacaktı zaten abi.
Getiriyorsan da patlatacaksın.
Yani herkes kendinden mutlaka bir alt kademede insana ihtiyaç duyar bu tarz olaylarda.
Evet yani.
Tabii çok kısa bir Dorukhan yorumu alayım senden. Fenerbahçe söylentileri yine artıyor. Galatasaray işin içine girdi. Dorukhan İspanya'da oynayacağım dedi. Beşiktaş sözleşme önüne koydum. İstemiyorum artık bu dakikadan sonra Dorukhan karar verecek dedi. Çok da önemsemiyor o tarafta ama Dorukhan'ın Fenerbahçe ilişkisi ne durumda?
Hocam bir kere Beşiktaş 1 lira bile adım atmaz verdiğinden.
Evet.
Fazlasını vermez. O çok net. Şimdi Ozan Tufan %99 Avrupa'ya gidecek.
Evet.
Ozan Tufan, yani Elif Elmas 14 milyon euroya gittiğine göre ben Ozan Tufan'dan bir 30-32 milyon euro falan bekliyorum. Transfer ücreti, öyle değil mi?
Ben en az bir 24 diyorum. Aynen öyle. Tabii.
Hayır, şimdi Elif Elmas 14'e gitti ya Napoli'ye. O zaman Elif Elmas'ın 14'e gittiği yerde Ozan Tufan herhalde bir 30 yapar diye düşünüyorum.
Evet. Ya seyircilerimizi kandırmayalım.
Ozan Tufan gidecek.
Elif Elmas transferinin perde arkasını burada konuştuk. Şimdi 14'ü 15'i bırakalım. Tamam, burada mübalağa yapıyorsun ama en nihayetinde Ozan Tufan.
Ama orada bir ironi yaptık. Orada bir ironi yaptık.
Aynen öyle. Ozan Tufan gidecek. %100.
Ozan Tufan gidecek. Ozan Tufan gidecekse Fenerbahçe tabii Dorukhan'ı alabilir ama şimdi camiayı küstürmemek adına Ahmet Nur Çebi ile Ali Koç biliyorsun. <coughs> Abi kardeş ilişkisi var.
Beraber Kulüpler Birliği'ni yönetiyorlar. Aynen öyle.
Abi kardeş ilişkisi var. O yüzden ben Fenerbahçe'nin böyle bir yanlışın içinde olacağını sanmıyorum Beşiktaş'a karşı. Ama Dorukhan Galatasaray'a gitse ne olur? Real Betis'e gitse ne olur? Dorukhan bu sene kaç maç oynadı?
Evet, zaten burada formsuz.
Dorukhan'sız da işler yürüyor. Yani büyük bir kayıp değil. Hiçbir büyük bir kayıp değil. İstediği yere gidebilir. Burada takdir edilmesi gereken Beşiktaş'ın duruşudur. Aynen Gökhan Gönül'e yaptığı gibi dedi ki biz bunu veriyoruz.
Evet.
Kalırsan kal, gidersen git. Aynen Dorukhan olayı da öyledir. Giderse gider, kalırsa kalır. İstediği yere bence Fenerbahçe'ye de gidebilir, Galatasaray'a da gidebilir. Ama Fenerbahçe'ye gitmesinin anlattığım Ahmet Nur Çebi, Ahmet abi muhabbeti yüzünden biraz zor olduğunu düşünüyorum.
Güzel abi. Sözleşmeler, transfer demişken bir transfer başarısı yaşandı diyebilir miyiz? Boupendza Hatayspor'dan geliyor Güney ekibinde. Şimdi Boupendza transferi nasıl değerlendiriyorsun? Bir scout başarısı mı yoksa nedir?
Hocam şöyle değerlendiriyorum.
İnanılmaz goller attı ligde
İnanılmaz bir tesadüf veya şans. Tamam mı?
diyorsun.
Geçmişte bir İlhan Cavcav vardı. Herkes hatırlamayabilir. Gençler Birliği Başkanı.
Bir Jeremy transferi vardı.
Şimdi 12 tane 13 tane Afrikalı getirirdi. Tamam mı? Bunların içinde 2 tanesi tutardı. Kimse o geri kalan 10 taneyi konuşmazdı. Ya başkana bak, 2 tane Afrikalı getirdi. O 2 tane Afrikalıyı Fener'e Galatasaray'a sattı derdi. Bu da öyle. Şimdi sen bir düşün. Beşiktaş Abubakar'ı almamış ve basında şöyle bir haber çıkıyor. Boupendza diye Portekiz 2. liginden 5 gol atmış birisi geliyor Beşiktaş'a Abubakar'ın yerine. Şimdi şöyle bir fotoğrafı gözünün önüne getir. Ne hisseder orada Beşiktaşlı?
Yani ne hissedeceği çok açık bir şekilde belli.
Yani veya Fenerbahçeli veya Galatasaraylı. Ne hisseder? Yani bu bir scout başarısı değil. Ya Portekiz'in 2. liginde 5 gol atmış. İşte Fransa 3. liginde bilmem 12 gol atmış bir adam bu. Yani kelimeler veya teknik olarak izah etmem mümkün değil. Yani bunu mümkün değil yani bu başarıyı.
8 milyon euro.
Rusya'da Krasnodar'dan geldi. Gidiyor bu
Krasnodar'a 8 milyon euroya yıl sonu itibariyle gidiyor ve satıştan da %20 pay alıyor Hatay. Yani şöyle söyleyeyim, Hatayspor'un ligimize kattığı rengin veya pozitif enerjinin bir mükafatı gibi görüyorum ben Boupendza'yı. Yoksa teknik olarak bak bir şeyi kaçırmayalım.
Ben de aynen öyle görüyorum.
Boupendza zaten transferden sonra kadroya falan giremedi. Bir 4 hafta veya 5 hafta takıma giremedi. Boupendza bu golü 25 maçta atmadı. Yani çok kiloluydu vesaireydi. Ama gerçekten bir scout başarısı falan değil bence Göktuğ'cum. Yani olsa olsa büyük bir şans. Öyle diyorum ben yani. <clears throat> Bunun başka bir izahatı olamaz yani.
Hatay yönünden bakalım. Hatayspor yönetimi, aynen Hatayspor yönetimi şimdi esas scout başarısını göstermek zorunda. Çünkü 8 milyon euro Hatay halkı için çok ciddi bir rakam ve takımı kaç yıl ligde tutabilecekler? Nasıl yönlendirme yapılacak bu cash parayla? Bu çok önemli, çok ciddi bir rakam Hatayspor adına. Bunun üzerine 3-5 takım kurulur. Abi çok kısa senden şeydir rica edeceğim. Ekrem Özdamar.
Abi biliyorsun Galatasaray Kasımpaşa maçını yönetti ve %100 bir Kasımpaşa penaltısını vermeyerek bir muhtemel beraberliği engelledi ve Galatasaray'a 2 puan hediye etti.
Abi evet. Evet.
Muhtemel. Bunu tabii net söyleyemeyiz ama muhtemel böyle. Çünkü bütün hakem yorumları böyle yapılıyor. Yani 80. dakikada bir penaltı verilmediği zaman o penaltı verilmiş gibi düşünülüyor. Şimdi lig kafa kafaya gidiyor. Sen düşünsene ligin sonunda Beşiktaş'la Galatasaray kafa kafaya avarajla gittiler. Ekrem Özdamar, o penaltıyla sen bir şampiyonun kaderini değiştirdin. Bir Türkiye Ligi'nin şampiyonunun kaderini değiştirdin. Çünkü niye? Başka hakem hataları olmuyor mu? Onlarca oluyor. Ama bu o kadar net, o kadar bariz, o kadar açık bir penaltı ki daha da acısı Fırat Aydınus VAR'da uyarıyor. Gel bak diye VAR'a bile gitmiyor.
Evet.
Şimdi nerede şu anda? Yok. Haftaya nerede?
Şimdi bir dakika.
Yok.
Burada sana bir soru soracağım. Normal şartlarda ben burada da açık konuşuyorum. Biz ceza sistemini biliyorsun Yusuf Namoğlu ile beraber ceza puan, puan ceza sistemini Galatasaray ve Yusuf Namoğlu ile beraber görmüştük burada, hani Galatasaray maçlarından sonra oluyordu düzenli bir şekilde. Şimdi burada olay tersine döndü. Galatasaray'ın zaten lehine olmuş bir olaydı. Peki buradaki ceza sisteminin kurucuları mı değişti sence? Yani burada yaptırım uygulayan kim?
Ya şimdi Serdar Tatlı tabii ki. Serdar Tatlı'nın arkasında kimler kulak çekiyor bilmiyoruz ki. Kim kimin kucağında hiçbir fikrimiz yok bu konuda. Ama Serdar Tatlı, yani o kadar bariz bir Serdar Tatlı'nın programını seyrettiysen orada da anlattı. Her maçın ayrı bir denetçisi var MHK'de. Yani gözlemci dışında vesaire adam evinde oturuyor, maçı seyrediyor.
Evet.
Sadece o maçı seyrediyor. Ondan sonra pazartesi günde hepsi toplanıyorlar ve bir değerlendirme yapıyorlar. Şimdi o penaltı O kadar bu ligin kaderini değiştirecek ki o yüzden Ekrem Özdamar birkaç maç, belki çok uzun bir süre Pilates hocalığına devam edecek ve bu ligde kolay kolay maç alamayacak diye düşünüyorum. Ve öyle de olması lazım.
Bu o zaman aslında bu aslında bir evet, komplo teorisi olarak değil, aslında bir takımın veya bir tarafın baskısıyla olmuş bir olay değil.
Öyle de olması lazım.
Tamamen MHK'nin kendi düzenlemesinde hakemin yaptığı hata üzerinden bir cezalandırma olarak değerlendiriyoruz.
Yani Göktuğ'cum, Galatasaraylı taraftarların bile penaltı dediği bir pozisyon bu.
Böyle olur.
Neyi konuşuyoruz?
Okey.
Yani buna ceza ver ve en önemlisi de kıdemli bir hakem VAR'da gel seyret diyor.
Doğru.
Serdar Tatlı dinlemiş bütün konuşmaları ve buna rağmen gitmiyor.
Evet abi.
O zaman suç ve ceza, yani bunun karşılığı mutlaka bir ceza alacak.
Doğru. <laughs> Dostoyevski ile veda edelim abi. Aynen öyle.
Evet.
<laughs> Güzel.
Son bir Kayseri Spor'dan bir bahsedelim.
Ağzına sağlık abi. Ha, onu da okey. Okey.
Şimdi Kayseri bir rekora gidiyor şu anda.
Kayseri.
Üçüncü hoca da ayrıldı. Muhtemel bir dördüncü hoca.
Van Petrescu.
Ben Bülent Uygun falan diye düşünüyorum. Şimdi hocam bu işin bir sınırı yok mu ya? Yani Futbol Federasyonu bu takımlara demeyecek mi? Bir sezonda en fazla 2 hoca değiştirebilirsiniz.
Abi buna kimse karışamaz.
Veya 3 hoca.
Yok abi.
Bu iş nereye kadar gidiyor? Bu iş nasıl nereye kadar gidiyor? Ya bunun sonu olmalı değil mi?
Yani
Mesela Kayserispor bu sene 6 hocayla mı çalışacak?
şimdi Anadolu kulüplerinde evet, büyük ihtimalle öyle olacak. Çünkü şöyle, Anadolu takımlarında kümede tutma hizasında tuttuğu sürece bir hoca kalır. Ne zaman kümeye düşersin potada hoca gönderilir. Ne zaman yukarı çıkarsın o hoca devam eder, seneye gönderilir. Bu düzen böyle yani. Ben çok iyi hatırlıyorum. Geçen sene toplamda 43 hoca istifa edip aynı hocalar Süper Lig ekiplerinde yer değiştirmişti yani. Baktığın zaman başarılı olan kalacak abi. Yani Kayserispor'la alakalı. Ama dediğin doğru. 6 hoca buradan skor vereceğiz sezon sonunda senin o zaman. Okay, Kayserispor'un sezon sonunda ne yapacağını göreceğiz o zaman. Öyle diyelim. Programı bu şekilde kapatalım.
Aynen o şekilde ama birisi bu işlere dur demeli. Yani bir futbol takımı 5 hocayla sezon kapatamaz bence. Ama biz programı kapatalım.
Evet, öyle. Aynen öyle. Öyle olmalı. Ağzına sağlık abi. Teşekkür ediyoruz. Bizimle paylaştığın bilgilerin için, yorumların için.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Harikasın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Bu arada neyi unutmuyoruz?
Görüşmek üzere.
Videonun sonunda geldi aklıma tekrar. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen es geçmeyin efendim. Hoşça kalın.